Kahramanmaraş'ta depremde şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize Allah'tan şifalar diliyorum. Tabii Kahramanmaraş'ta gerçekten büyük bir afattı, büyük bir depremdi. Biz de tabii o depremden ilk günü biz de Kahramanmaraş'taydık, biz de evimizdeydik. Tabii burada hemen biz bu Kahramanmaraş'ımızın yaralarını nasıl sararız diye bütün oturduk. Saatlerce bunun çalışmasını yaptık, istişaresini yaptık. Burada hemen çalışan kardeşlerimizi hızlı bir şekilde Kahramanmaraş'ta toparlamaya başladık. Tabii burada toparladıktan sonra bu kardeşlerimizi hemen fabrikamızı nasıl faaliyete geçiririz hızlı bir şekilde bunun hesabını yaptık. Çünkü biz Kahramanmaraş'ta doğduk, Kahramanmaraş'ta büyüdük. Kahramanmaraş'ta bu şehri çok seviyoruz, Kahramanmaraş'ı. 20 gün içerisinde fabrikamızı hızlı bir şekilde çalışır duruma getirdik. Bakın burada şu anda 1500 kişi çalışan kardeşlerimiz var. Bu kardeşlerimizin hepsi Kahramanmaraş'tı. Hemen hızlı bir şekilde fabrikamızı faaliyete geçirdik. Şu anda günlük 150 ton dondurmamızı burada üretiyoruz. 170 bin noktaya bunun satışını yapıyoruz. Bunun dışında 27 ülkeye ihracat yapıyoruz. Çünkü bu şehri bizler ayağa kaldırmak için bunun mücadelesini veriyoruz. Bu şehir çok değerli bir şehir, çok kıymetli bir şehir. Biz şehrimizi çok seviyoruz. Kahramanmaraş'ımızı çok seviyoruz. Bir tane Kahramanmaraş var, 10 tane Kahramanmaraş yoktur. İnşallah bu şehri hep beraber ayağa kaldırmak için var gücümüzle mücadelemizi veriyoruz, gösteriyoruz.
Bakın işte biz Kahramanmaraş'tayız. Bu kadar çalışan kardeşlerimiz Kahramanmaraş'ta. İnşallah yine söylüyorum, bu şehri hızlı bir şekilde ayağa kaldırmak için mücadelemizi vereceğiz, vermeye de devam edeceğiz. Şehrimizi çok seviyoruz, Kahramanmaraş'ımızı çok seviyoruz. Çünkü bu sanayi şehri, burası sanayi şehri Kahramanmaraş. Dondurmada biliyorsunuz Kahramanmaraş'ta dünyaca ünlü bir dondurmamız, ünlü bir markamız Alpedo'muz. İnşallah biz hızlı bir şekilde tüketimimizi de artırarak inşallah bunun tabii hem şehrimize katma değeri var, dönüşü var, döviz girdisi var. Ben inşallah bütün sanayici kardeşlerimize de buradan seslenmek istiyorum. Çünkü hepsi de Kahramanmaraş için bir değerli hepsi. Hep beraber olalım. Omuz omuza verelim. Birlik beraberlik içerisinde bu şehri güzel bir noktaya taşıyalım diyorum. Ben tekrar 11 tane ilimize tekrardan geçmiş olsun diyorum.